Değerli hocam, videolarını ilgiyle takip ediyorum. Bir soru da ben sormak istedim. Fatih Sultan Mehmet e, zamanında Anadolu Türk Birliği'ni sağlamak için yapılan faaliyetler nelerdi?
Evet, buyurun.
Bunun Ö S Y M ve K P S S bünyesinde gelen soruları nelerdi? Sizlerden öğrenebilir miyiz?
Tabii ki. Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Fatih döneminde Anadolu'da yapılan faaliyetler neler? E, Cenevizlerden Amasra alınıyor, Candaroğullarından Sinop alınıyor, Trabzon Rum İmparatorluğu'na son veriliyor, Trabzon alınıyordu, Karamanoğullarına son veriliyor, Konya Karaman civarı alınıyordu. bin dört yüz yetmiş üç yılında Otlukbeli Savaşı'nda Akkoyunlu Uzun Hasan'la savaşılıyor ve Doğu Anadolu sınırlar güvenlik altına alınıyordu. Şimdi burada Anadolu Türk Siyasi Birliği denildiğinde iki tarafın da Türk olması lazım. Dolayısıyla Cenevizler ve Trabzon Rum İmparatorluğu'nu kuran Rumlar Türk olmadığı için Amasra'nın Cenevizlerden alınması, Trabzon Rum İmparatorluğu'nun son verilmesi Türk Birliği'ni sağlama çalışması arasına, e, kapsamına girmiyor. Dolayısıyla ama Sinop'un Candaroğullarından alınması, Karamanoğullarına son verilmesi, Akkoyunlu Devleti ile mücadele edilmesi Anadolu Türk Siyasi Birliği'ni sağlama çalışmaları kapsamına giriyor. Bu şekilde bir soru gelebilir.
Çok teşekkür ederim.
Beş tane öncül verip bunlardan hangisi Türk Birliği'ni sağlamakla ilgili diyebilir.
Sorabilir.
Evet, bu şekilde bir soru gelebilir.
Teşekkür ederim.